Arkadaşlar benim bu hafta doğum günümdü. Doğum günlerine karşı değilim de doğum günü kutlayan insanlara da <laughs> hoşlanmıyorum. Bana çok stres yüklüyorlar. Yani ben sen doğdun diye e, bunun stresini çekmek zorunda mıyım yani? Senin doğum gününe geleceğim, hediye alacağım. Bilmem kaç saat orada duracağım. Senin belki diğer sıkıcı arkadaşlarına katlanacağım. Ben doğum günümde yalnız bırakılmak istiyorum. E, çünkü benim doğum günüm. Ve doğum günümde rahat bırakılmak istiyorum. Yani ben o doğum günümde böyle tebrik mesajlarına geri döneceksem, aramalarla konuşacaksam o benim doğum günüm olmaktan çıkıyor artık. Böyle neyse, doğum günü kutlamayacağım, kutlayandan da hoşlanmayacağım diye isyanlardayken doğum günümü öyle bir çılgın gibi kutladım ki. Yani gittim kendime hediyeler aldım. Termale gittik, saunaya girdim falan filan. Yani böyle çılgın gibi doğum günümü kutladım. Ben bu yıl şöyle olmaya karar verdim. Böyle mesela bazı insanlar vardır hayatınızda belki. Yani hayatınızda muhakkak bazı insanlar vardır da hani böyle insanlar da belki vardır. Gücünün sadece yüzde onunu mesela veren, çok kendini zorlamayan. Mesela bundan birkaç örnek vermek istiyorum. Eğitim aldığım kurumda, belki bundan daha önce de bahsetmişimdir. Bahsettiysem siz videonun bu kısmını ilerletin. Çünkü ben kesmeyeceğim. Bundan çok çok defa daha bahsetmek istiyorum. Ee, bir işte Zoom görüşmemiz oluyor. Ben saat altıdaysa, ve çok dakiyimdir de, saat on yedi elli sekizde oraya oturuyorum ve elli dokuz, evet şimdi sıfır sıfır falan bu linke tıklıyorum. Yani e, strese giriyorum, heyecanlanıyorum, geç kalmayayım diyorum, geç kalırsam çok mahcup oluyorum. Ama o görüşmeye mesela bir tane arkadaşımız var. Bak şimdi. on dakika sonra geliyor. Ve o kadar rahat ki. Yani ne olmuş ki? Ben yerin dibine girerim, özür dilerim, ya işte kusura bakmayın da bilmem ne. Geldi. Rahatça. Ee, ilk mesela Zoom görüşmesinde yine bu iyi. Yani bunda sadece geç kalıyor ve ekranda oturuyor. İlk geç kalıyordu. İlk, ilk zamanlar geç kalıyordu ve kamerayı açtığında daha böyle ocağın başında kahvesini yapıyor. Ve biz onu izliyoruz. Onun kahvaltı yapmasını izliyoruz falan. İşte söyleyince de e, ya arkadaşım <laughs> gerizekalı mısın? <laughs> Salak. E, sen kötü oluyorsun. Sonra zaten o görüşmeden de hayır gelmiyor ki yani ben bir dahakine tekrar gergin gidiyorum. Çünkü e, bir dahakinde ne yapacağını biliyorum. Yani geç gelecek. E, bu arada şöyle göster çok fazla göstermiyorum çünkü elimde kına gibi olduğunu düşünebileceğiniz ojelerim var. Çok değil, üç hafta önce sürmüştüm. Yani okey.
Böyle konuşacağım. Şey var bir de mesela oje sürüyorum. Arkadaşım ilk gün bakıyor, aa çok güzel. Ertesi gün tekrardan görüyor. Aynı ojeler mi? Ben günde üç defa oje mi değiştireceğim? O ojeyi sürersin ve oje ne kadar orada kalıyorsa gider. Yani niye üç gün sonra değiştireyim ki? Tırnak zaten altından <laughs> çıkmıyor mu? O zaten ojeyi kendinden atıyor. <laughs> Yani. Veya şimdi astroloji online ders alıyorum arkadaşlar. Öner Döşer hocam, hocamızdan. Ee, yani onun kurumundan. İsmini vermeyeyim. Bir tane hocamız var. Çok tatlı, çok kibar, inanılmaz e, tatlı konuşan bir kadın. E, ancak soru soruyorum orada. Yani böyle işte hocam galaktik merkezle Merkür birleşirse ve Uranüs'ün üçgen açı alırsa ne olur? Anlattığı konu bambaşka bir şey ama ben mesela onu o anda merak ediyorum. Yani onu o an o soru aklıma geldiğinde onun anlattığı şey tam konsantre olamıyorum. İşte reenkarnasyon noktasıyla e, servet noktasının e, üçgenli karşılıklı ağırlaması hakkında ne düşünüyorsunuz hocam? Ne olur? Ne olur? Yani ne olur? Orada işte başkaları soru soruyor, bir sürü sorular geliyor. Bir tane böyle yazmış bir tanesi işte hocam ikinci evimde şu var falan böyle anlatıyor. Ona bakıyor. Mesela ben olsam strese girerim. Ha, bir sürü soru geliyor, cevaplamaya çalışırım falan. Cevaplayamadığımda kendi kendime sinirlenirim. Sonra onu çaktırmamaya çalışırım. Bakıyor böyle. Evet arkadaşlar, bir tanesini seçiyor. En kolayını. Yani onu ben bile bilirim. Çok yormuyor kendini. Orada böyle bildiği kadarıyla bir iki şey söylüyor ve sonra geçiyor. Bu sene galiba onu yapacağım. Enerjimin sadece yüzde beşini mesela vereceğim. Burada da bütün hücrelerimle, bütün varlığımla konuşmak değil, daha böyle hani bazı YouTuber'ları izleyip ya da bazı insanları, oyuncuları mesela izleyip, bir de ben aşı oldum ya, şimdi aşının içinde bir de çip gibi bir ihtimal de var. Ben o ihtimale karşı da hani sanki böyle başka bir beynim varmış. Ne bileyim birini izlediğimde onu kopyalayabiliyormuşum gibi değişik kafalara da girebiliyorum. Bazı insanları taklit etmeye artık başladım. Yani sanki onlarmış gibi davranıyorum. Mesela bazı YouTuber'ları izliyorum. Ee, bembeyaz bir odanın içinde böyle bir tane yanan mum var. Tamam. Bu arada çok güzel kokuyor bu ya. Bir tane mum var.
Aa, bu arada bunu normalde ben yakmazdım. yirmi beş, yirmi, yirmi beş Aralık mı? yirmi sekiz Aralık dünyanın sonu gibi bir durum var yine şu anda. Time Traveler One Time. Öyle bir nickname'li biri TikTok'ta orada burada yayınlar yapıyor ve işte yirmi beş Aralık'ta dünyanın artık sonu geliyor. Bilmem, dünyanın sonu değil, pardon. Pardon arkadaşlar, galyana gelmeyin. Bir dakika, ben yanlış hatırladım. <laughs> İyi ki böyle haberler bana gelmiyor, böyle bildirimler. Çünkü ben onu tamamen yanlış da aktarabilirim insanlığa. Bir dakika, şey oluyor. E, dünyanın yüzyıllarca hazır, hatırlayacağı bir gün olacakmış. yirmi beş Aralık aynen. Ee, eğer yanlış hatırlamıyorsam. Tabii tabii yirmi beş Aralık iki bin yirmi bir'de. İşte o ihtimal var. Hani çok değişik bir şey de olabilir. Ben o yüzden normalde aldığım mumları yakmam. Önce böyle biraz izlerim onu. Sonra burada işte iki tane ipi varsa hani yakılacak bir tanesini yakarım. Onu böyle biraz yakarım. Hafif böyle etrafa koku yayıldığında hemen söndürürüm. Bu sefer yakıyorum. Çünkü ne olacağımız belli değil. Mumları yakın abi. Yani benim annemin vardı. Biz böyle kırık dökük bardaklarda, tabaklarda yemek yerdik ama vitrinimizde her şey Kütahya porselen. Hiç kullanmadık. İşte o YouTuber'larda böyle bir tane mum yanıyor mesela. Ve kız o kadar sakin ki kahvesini alıyor. Hatta kahvesini de yavaş yavaş ekranda dolduruyor mesela. Bunu izliyor. Kahvenin kokusu ve mumun kokusu. Yani sıkılır bir süre sonra <laughs> bırakırım onu. Biraz daha sakin olmaya karar verdim. Bu video içinde kim bilir kaçıncı değişim, biraz daha sakin olmaya karar verdim değişimin ama cümleyi bile söylerken biraz daha sakin olmaya karar <laughs> verdim diye söylüyorum. Ya Aralık'ta doğmanın şöyle bir avantajı var, dezavantajı var. Aralık ortasında doğdum ben, on beş Aralık'ta doğdum. Şimdi şu anda otuz dört yaşındayım. otuz üç yeni bitti. Bakın otuz üç. Ben hala otuz üçtüm yani bundan bir hafta öncesine kadar. otuz üç bitti ve daha yeni otuz dörde alışmaya çalışıyorsunuz. Böyle bir nasıl okey falan derken yılbaşı geliyor ve bir yıl daha atlanıyor ve sen seksen yediliyim dediğinde otuz beşi denileni böyle kafasına çarpasım geliyor. Çünkü ben hala öteki, yani senenin sonuna kadar ben şu anki yaşındayım, yaşımdayım. Yani ben öteki on beş Aralık'a kadar otuz dört yaşında olacağım.
Ama yıldan hesapladığınızda otuz beş. Öyle bir şey olmaz. Ben bunu doğduğumdan beri bunu yaşıyorum ya. Doğ, bakın doğdum on beş Aralık seksen yedi günü. Ee, bir Ocak seksen sekizde bana bir yaşında mısın dediler. Demedi, bana iki haftalığım. Bebişim ben daha. Böyle şeylere dikkat edilebilirse çok sevinirim. Yeni yıl dileklerim arasında şöyle şeyler var. Mesela bu sene yirmi film izleyeceğim. yirmi YouTube videosu yapacağım. yirmi tiyatroya gideceğim. yirmi kitap okurum. yirmi oyun da belki izleyebilirim. yirmi film de okey. yirmi YouTube videosu bilemedim ya. Yeni yıl dileğim sabahları böyle kahvemi alıp mumumu yakıp o böyle sakin YouTuber gibi bir şey yapmak istiyorum. Yani kız o kadar çabasız ki. O kadar rahat ki. Yani konuşuyor ama ses sanki çıkmıyor gibi ya da o e, kelimeler ağızdan dökülmüyormuş gibi. Yani çok sakin bir kız. Enerjisini sadece yüzde ikisini harcıyor. Peki ben neden enerjimi bütün yüzde yüzünü verip kendimi tamamen yoruyorum ki? Ne gereği var yani? Ee, bu üzerimdeki için link vermeyeceğim. Çünkü hiç sevmediğim şey benim üzerimde olan bir şeyi başkasında görmekten hiç hoşlanmam. İnsanlar ne kadar çok seviyorlar bunu ya. Yani üzerindekinin linkini veriyor. Mum aldım linkini. Kahve içiyorum linki. E, hafıza kartım var çok iyi linki falan. Yani kalem linki, şişe linki. Aa, ben sevmem ki öyle bende olan bir şey başkasında olsun. Link yanlış link veririm. Dandik Çin malının linkini veririm, onu alsınlar. Benim kanalımda hiçbir zaman reklam olmayacak. Bunu da genelde e, böyle başlangıçta söylüyorlar YouTube'lar, YouTuber'lar. Ben asla bir defa reklam yapmayacağım, kapitalizme karşıyım. E, sonra bakıyorsunuz attığı adımı linkliyor. Burada bir adım attım. Burada nefes aldım, linkliyorum. Buranın oksijeniymiş, linkliyorum şu anda.